44. 2. cilt 82. mektup. Bu mektup Hâce Şerefeddîn Hüseyne gönderilmiş olup haramlardan sakınmayı, ahkâm-ı islâmiyyeye yapışmayı bildirmektedir. Ya Rabbi, dünyayı gözümüzde küçült ve ahiretin büyüklüğünü, ehemmiyetini kalplerimize yerleştir. Ey akıllı oğlum, haramların süsüne, yaldızına sakın aldanma ve çabuk geçen, tükenen lezzetlerine kapılma. Bütün hareketlerinin, duruşlarının, gidişlerinin İslâmiyete uygun olmasına çok dikkat et. Onun ışıkları altında yaşamaya çalış. Her şeyden önce ehlisunnet vel cemaat alimlerinin Allahü Teala onların durmadan çalışmalarına çok mükafat versin, bildirdiği, kitaplarında yazdığı itikadı öğrenmek ve imanını buna göre düzeltmek lazımdır. Ondan sonra fıkıh ahkâmını öğrenmeli, farzları yapmaya sarılmalı, helale harama dikkat etmelidir. Farzların yanında nafile ibadetlerin hiç kıymeti yoktur. Zamanımızın Müslümanları farzları bırakıp nafile ibadetlere sarılıyor, nafile ibadetleri yapmaya, mesela kadın erkek karışık olarak mevlid okutmaya, cami yapmaya, sadaka ve hayrat yapmaya ehemmiyet verip farzları, mesela 5 vakit namaz kılmayı, Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmayı, zekat vermeyi, uşr vermeyi, borç ödemeyi, helali haramları öğrenmeyi ve kadınların, kızların sokağa çıkarken başlarını, sarkan saçlarını, kollarını, bacaklarını örtmelerini, radyo ve televizyonda din düşmanlarının imanı ve ahlakı bozan sözlerini dinlemelerini hafif ve ehemmiyetsiz görüyorlar. Fransa'da Lyon şehrine bağlı Cherville kasabasının belediye reisi Gerard, camiye gelen Müslümanların her gün arttığını, kiliseye giden Fransızların azaldığını görünce kudurarak camiyi dozerle yıktırmıştır. Bu vahşeti, bu alçaklığı 18.8.1989 tarihli gazeteler yazdı. Hiçbir İslam kitabı okumamış, İslam'ın ışıklı yolundan haberi olmayan bu cahil, ahmak, adi, pis kâfirlerin İslamiyete saldıran radyolarını, televizyonlarını, kitaplarını eve sokmamalı, temiz kadınlarımızı, masum çocuklarımızı bunların hücumlarından, yalanlarından, iftiralarından korumalıyız. Bunların din hürriyetini, insan haklarını, yardımlaşmayı metheden yaldızlı yalanlarına aldanmamalıyız. Olur olmaz yerlere birçok para sarf ediyorlar da bir kuruş zekatı bir Müslümana vermeyi benimsemiyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki bir kuruş zekatı yerine vermek binlerle lira sadaka vermekten kat kat daha sevaptır. Zekat vermek Allahü Teala'nın emrini yapmaktır. Sadaka ve hayratın çoğu ise şöhret, hürmet ve nefsin şehvetlerini kazanmak için olur. Farzlar yapılırken araya riya, gösteriş karışmaz. Nafile ibadetlerde ise gösteriş çok olur. Bunun içindir ki zekatı aşikâre vermek lazımdır. Bu suretle insan iftiradan kurtulur. Nafile sadakayı gizli vermelidir ki kabul ihtimali fazla olur. Sözün özü şudur ki dünyanın zararından kurtulabilmek için ahkâm-ı İslâmiyyeye yapışmaktan başka çare yoktur. Dünya zevklerini büsbütün bırakamayanların hiç olmazsa hükmen terk etmesi, yani dünyayı terk etmiş sayılmaları lazımdır. Bunun için de her sözü ve her işi İslâmiyete uygun yapmalıdır. Kâfirlerin, mürtetlerin bazı emellerine kavuşmak için İslâmiyete uygun işler yapmaları dünyada faydalı olur. Rahat, mesut yaşamalarına sebep olur ise de kıyamet gününde faide vermez. Çünkü onlar imanla şereflenmemiştir. İbadetlerin kabul olması için, iyiliklere sevap kazanabilmek için iman sahibi olmak lazımdır. İfsah'ta diyor ki, ibadetlerin en kıymetlisi farz-ı ayn olanlardır. Farzlardan sonra en kıymetlisi Şafii'de sünnet namazlar, Hanbeli'de cihattır. Hanefi'de ve Maliki'de ise ilm öğrenmek ve öğretmek ve sonra cihattır.